Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi bugün sizlere Türk Telekom hattından P U K kodunu nasıl öğrenebilirsiniz bundan bahsedeceğim çok kısaca. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekmek nereden aklıma geldi? Şimdi benim de çok yakın zamanda başıma geldi. Ne yapsam ee, ben de YouTube'dan baktım fakat bulamadım. Birçok ee, YouTube YouTuber ee, Türk Telekom e, bulamadığını söyledi, Türk Telekom'unkini. Ben de o yüzden şimdi size bir şey vereceğim. Neyse, fazla uzatmadan yapacağınız tek şey arkadaşlar, telefon uygulamasına girip arkadaşlar buradan dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dördü arayıp müşteri temsilcilerine bağlanmaktır. Buradan e, işte müşteri temsilcisiyle görüşürken size e, numara, numarayı, numaranızı söyleyip e, P U K kodu isteyerek onlar size zaten P U K kodu veriyorlar. Bu kadar basit arkadaşlar. P U K kodunu yalnızca böyle öğrenebilirsiniz. Başka türlü öğrenmeyi ben bulamadım. E, böyle aklıma geldi. E, ben e, sim kartım kilitlendi. P U K kodu isimde çok üzüldüm. O yüzden başka böyle duruma düşen olursa böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar inşallah faydalı olmuştur. Hoşça kalın diyorum.